Merhabalar sevgili hanımlar, Emine Yıldırım Özbay YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size böyle alt yolu olan bir zarif bir oya modeli anlatmayı düşünüyorum. Bakın konuşurken de ipim bitmişti. İpimi şöyle şuradan takıyorum. Evet. Tam pırpırın altına getirdim ki belli olmasın diye. Evet, diyelim ki hanımlar siz buna ilk başlıyorsunuz yeni. Baştan zürafanızı yaptınız. Ben altı tane ara verdim arasına. beş ve altı. üç, altı. Evet, yedinciye geldiğimde hanımlar bir tane daha zürafa yapıyorum. Zürafamın gerisine dönüş yapıyorum ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir tane de yanına, çok yüksek yapmadım onu, farkındaysanız birazcık yukarıya doğru tümsekli olmasın diye. Evet, ikinci zürafamı da yaptım. İkinci de geri geliyorum. Buradaki ikinci pırpıra battım ve böyle elimle dik olması için düzelttim. Şimdi aynı yere pırpırın tam içine batıyorum. Yine aynı pırpırın tam içine batıyorum. Eğer pırpırlarımız düzgün, ikisi aynı boyda değilse böyle tırnağımızdan yardım alarak düzeltiyoruz. Evet, tam sıkmadan şöyle bir modeli havaya kaldırıyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapacağım.
Bu modelde hanımlar zürafa çok önemli. Zürafanız uzak uzaksa birazcık yaygın durabiliyor. O zaman pırpırlarınızı biraz daha uzun yapacaksınız. Evet, hepsinin tepesine bata bata çıktım. Şimdi yine pırpırın içine bir tane daha üsttekini yaptım. Ötekileri yanına yapacağım hanımlar. Şu aşağıya giden ipe. Evet, üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi yine bunun altına bat, içine batıyorum aşağıdakini. Ve bir tane içine pırpırımı yaptım. Şöyle taktım. Tam sıkmadan şöyle bir yukarıya doğru çekiyorum ki hepsi eşit boyda mı diye. Sonra sıkabiliriz. Evet, pırpırımı da alttaki gözlememe yaptım ve ilerliyorum. Evet, örtüyle de aynı renkte olunca pek göz göstermedi. Şöyle kafi, ben dört tane model yapabilirsem ne ala. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Şöyle alt modeli göstereyim. Evet, yeşil ipimi alıyorum. Burada altı tane zürafam vardı. Üçüncüsüne battım. Evet, sıkıca bağladım ve bir zürafa oluşturdum. Geriye döndüm.
Bir tane pırpır yaptım. Pırpırın üstünden iğnemi batırdım. Bir küçük pırpır daha üstüne yaptım. Tekrar aynı işlemi buraya da yapıyorum. Ama bu birazcık büyük olacak hanımlar. Çok büyük değil ama onun bir tık büyüğünü yapmanızı istiyorum. Evet, aşağıya iniyorum. Tekrar aynı işlemi buraya yapıyoruz. Evet, ipimi kestim. Şimdi koyu renk ipimi takacağım. Evet, tam buraya ortadaki yaptığımız pırpıra mor ipimi bağlıyorum. Şimdi buraya aynı kirpik gibi donatacağız. sekiz tane. Her defasında bakıyorum ki kirpiklerim birbirinden farklı olmasın diye şöyle ayarlamasını yapıp öyle çekiyorum ipimi. üç, altı, yedi ve sekiz. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Şöyle elimle bir düzeltiyorum. Açık renk ipimi aldım. Tam üstünden tutturuyorum ilk pırpırımdan.
Şöyle biraz çekiyorum. Kipriklerimin bütün hepsine birer tane battım. Bunu böyle birazcık yukarıdan bırakıyorum. Evet, koyu renk ipimi aldım. Tam buradan kendi rengi olan yerden bağlıyorum. Önce bir geçiş yapıyorum buraya. Şimdi oraya bir pırpır yaptım. Yine geçişimizi yapıyoruz. Bir pırpır daha yaptım. Şimdi buradan bir tane zürafa atlayarak karşıya geçiş yapıyorum. Burada da bir pırpır geçişimi yaptım. Şimdi buraya geçiş yaparken bunu altına alalım ve burada ipimizi keselim ve ondan sonra pırpırımızı yapalım. Ve bu alttaki mor ipimize geçişimizi yaptık. Pırpırımızı düzeltiyoruz. Evet, kestim. Evet, tekrar açık renk ipimi aldım. Tam bu geçiş noktasına bağlıyorum.
Böyle yukarıya doğru bir çekiyorum. İki, dört tane pırpır yaptım buraya. Evet, şu pırpırımız biraz döndü. Onu da düzeltelim. Evet, şimdi buradaki bir tane küçük yaprağımız vardı. Oraya da bir mor dokunuşumuzu yapalım. Sonra modelin görünüşüne bakalım hanımlar. Bir de takabilsem. Ötekini de yapalım aynısını. Evet, şimdi ben buraya da bir tane daha yapıp geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, bitirdim ben. Böyle bir model çıktı ortaya. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O size kalmış hanımlar. Ben böyle bir şey uyguladım. Evet. Nasıl oldu sizce? Yorumlarda buluşalım hanımlar. Şimdi ip no'larını vereceğim size.
yüz. Şu koyu olan yüzmüş. yedi yüz altmış dört zemin rengim. yüz sekiz açık olan, yedi yüz yirmi, yedi yüz yetmiş üç de yeşilim hanımlar. Evet. Bugünkü modelimiz böyle oldu hanımlar. Bakalım beğenir misiniz? Ben ortadakini farklı renk denemek istedim. Şöyle yakından göstereyim. Uzak duruşu çok güzel hanımlar. Bayağı da eziyeti var. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, e, videolarımı beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Görüşmek üzere.